Köstendilli Süleyman Şeyhi, 1001 Sufi. Sehl bin Abdullah Tüsteri Kuddise Sirruh. O demiştir ki, bedbahlığın işareti odur ki, hak dostlarının yüzlerini görmemek ve sohbetlerinden nasibi olmamaktır. Ve demiştir ki, bir dervişin gönlünde insanlardan bir şey almak lezzeti gitmeden ona felah yoktur. Ve yine demiştir ki, her kimse ki sabah yerinden kalkınca himmeti bugün ne yesek gerek olursa sen ondan el çek. Yani sabah kalkıp dünya fikri ede ondan hayır ümit etme. Beyit: Her kim seher durup yuya elini fikri hak ile, payına başvurup tut onun damenini. Şol kim hayali lokma ile eyler elini pak, başına taç ise ayak altına al onu. Şeyh der ki, bir gün çöl yolunda hacca gidiyordum. Bir kadın gördüm. Gayet zayıf, asasına dayanıp gidiyordu. Kendisine acıyıp, kafileden geri kalmışsın, sana bir şey vereyim deyip elimi koynuma soktum. Kadın, ben de sana bir şey vereyim deyip elini havaya uzatıp bir avuç altın sundu. Sonra kadın, sen koynundan verirsin, ben havadan veririm deyip kayboldu. Sonunda Kabe'ye vardım. Gördüm ki o kadın yatmış, Kabe ise onu tavaf eyler. Ben dedim ki, tavır yukarı, vakit azizdir. Kadın, her kim ki benlik ayağını Kabe cemalini görmek için getirir, Kabe cemalini görür ve Kabe'yi tavaf eder. Her kim ki benlik ayağını kendinden getirir, şüphe yok ki Kabe onu tavaf eder diye karşılık verdi. Sehil der ki, İnsanda ulu keramet, kötü huylarını iyiye tebdil etmektir. Demiştir ki, Hak Teâlâ kullarına her nefeste 3 kez nida eder ve der ki, henüz insafa gelmez misiniz ki ben sizi anarım, siz beni anmazsınız ve ben sizi belalardan saklarım, siz varıp kendinizi belalara verip giriftar edersiniz. Ben sizi dergahıma sokarım, siz beni koyup ayrılıklar dergahına kaçarsınız. Ve buyurur, ben havfı onun için yarattım ki ihtiyaçlarını bana söyleye, söylemezse bari bana baka, bakmazsa bari sözümü işite, işitmezse bari benim dergahımdan kaçmaya, dergahıma gelmezse bari benden hacet dileye.
Şeyh ölüm yatağına yattığında ona sordular. Ey aziz, senden sonra senin yerine ve minberine kim geçecek? Şeyh gözünü açıp, Şat değil, dedi. Orada bir kafir var idi. Adı Şat değil idi. Dervişler, şeyhin aklı gitmiştir ki bir kafiri yerine kor, dediler. Şeyh gözünü tekrar açıp, kavgayı bırakın, vakit azizdir ve varın Şahaddil'i bulup getirin diye emretti. Varıp getirdiler. Şeyh, ey Şahaddil, 3 günden sonra benim minberime çıkıp vaaz et, dedi ve canını teslim eyledi. Üçüncü gün Şahaddil, ikindi namazından sonra minbere çıkıp alem hayran olup durdu. Şahaddil başında şapka ve belinde zünnar varken şöyle seslendi. Ey müritler, şeyhiniz beni sizlere imtihan olarak verdi ve bana dedi ki, Şahaddil, vakit daha gelmedi mi ki başından şapka ve belinden zünnarı kesmiyorsun? İşte kestim. Sonra şapka ve zünnarı çıkardı, iman getirdi ve ekledi. Ey cemaat, bana şeyh buyurdu ki, sen zahir zünnarını kes, her kim beni ahirette görmek ister, batın zünnarını kessin. Halk bunu işitip bir ağızdan feryat, figan ettiler.